Aferin Fırat. Kendine yakışır akıllıca bir karar verdin.
Yakışır ya da yakışmaz baba. Umurumda bile değil.
Görürsün bak. Çocuk olunca dünya bambaşka bir hale gelir. Ailenin sağlam direğidir çocuk.
Evet. Senin gibi evlilik uzmanından böyle bir nasihat almak gerçekten içimi rahatlattı.
Düğün planlarını ertelemeyin. Yaz geliyor. Bahar sonu düğünü yapalım. Balayına çıkın hemen. Size güzel bir ev bakıyorum. Hediye. Balayından dönünce oraya yerleşirsiniz.
Üç yıl. Sadece üç yıl kaldı.
Ne üç yıl ulan?
Akşama görüşürüz baba.
Fırat Bey, taksirle adam öldürme fiilinin zaman aşımı on beş yıldır. Yani henüz dava açılmamışsa ve fiilin üzerinden on beş yıl geçmişse konu kapanır.
Allah topunuzun belasını versin uğursuz sürüsü. Sen karar ver. Ya Narin ya baban. O kızın yüz metre etrafında seni görürsem anlaşma bozulur.
Hmm, alo. Seni akşama bir yere davet edeceğim Sermet oğlum.
Deme ya. Oradayım babam, gelmem mi? Eyvallah.
Buyurun Sermet Bey.
Merhaba Deniz Hanım. Duyduğuma göre bu akşam evinizde bir nişan varmış. Hikmet Kazan yakınım olur. Beni de davet etti. Ama ben dedim yani ev sahibi olarak sizi bir arayayım. Hani müsait misiniz? Gelmemde bir sakınca var mı?
Tabii ki ne demek. Canım mutlaka bekleriz. Ayrıca yabancı mısınız siz artık? Hem sizinle görüşmek için hoş bir fırsat olur. Tabii iyi günler.
İyi günler.
Sizinle görüşmek için hoş bir fırsat olur da ne oluyor? Buyurun de geç kenara. Ay Allah'ım ya. Hadi hadi bu masanın örtüsü nerede? Çok oyalanıyoruz. Saat kaç oldu? Hadi kızlar hadi.
Narin?
Ya sen ne pis boğaz bir şeysin ya. Akşam yemeği diye oturup bunları mı yiyeceksin? Durum bu diyorsun ha? Herif orada nişanlanırken sen televizyon izleyip zıkkımlanacaksın. Yahu anladık. En iyi dostun için aşkını kaybettin. Bin bir uğraşla gittin, benimle sevgili gibi takıldın. Irmak'ta Fırat'ı bir araya getirmek için karınca gibi didindin durdun. Şimdi gidip Zafer'ini izlemeyecek misin? Yoksa izleyemeyecek misin? Kalbin mi sıkışıyor? Kızım konuşsana, çenen mi tutuldu, dilin mi tutuldu?
Bir zaman susacağım ben böyle.
O zamanı geçtik. Artık çok geç. Bu akşam nişan var. Bunca uğraştan sonra akşam nişana gitmezsen Deniz durumu çakacak. Ne anladım ben bu işten? Son perdede çıkıp da selamınızı vermeyecek misiniz Narin Hanım ha?
Ben bu kabusa burada bu gece nokta koyacağım, merak etme sen.
Her büyük aşk sonunda iyi bir cenaze törenini hak eder. Bu yüzden bu törene git ki durumu anla. Beynine nakış gibi işlensin bu işin bittiği. Anlıyor musun?
Ya bak, Fırat sadece benim için böyle genç bir kızın hoş bir çocuğa duyduğu bir aşk değildi, anlamıyor musun?
Daha fazlası varmış gerçekten. Anlamamak mümkün değil.
Çok daha fazlasıydı, tamam mı? O benim yol göstericimdi ya. Hiç ummadığım, aklıma gelmeyecek hayalleri soktu kafama. Bugünlere gelmem için cesaret veren bir arkadaşımdı, tamam mı? Kabuğumdan çıkıp dünyaya ait olma cüretini o verdi bana.
Yahu geçecek diyeceğim ama bugüne kadar geçmemiş. O da başka konu tabii.
Haklısın. Bu hikaye bir cenaze törenini hak ediyor. Ben gidip hazırlanayım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.